Kendi sunucuda kötü dedi.
Ne
Terbiyesiz.
diyor? Oğlum. T P Access Metre. Neredesin?
Ya Trials Chamber bulamıyorum ben. Ha buldum. Tamam buldum. Direkt buldum. Gel. Trials Chambers buldum.
Neredesin bro? Aa, birisi geldi.
Evet gel.
Bir dakika.
Gel şunu al otuz iki tane. Gel şunu al otuz iki tane. İç onu.
Bir dakika.
İç.
Ne bu?
Ben içiyorum bak.
Bir dakika ben ben içeyim.
Bu Bullshit yok ya. Şu an. İkimiz de içeceğiz gel. İç onu.
Bir dakika bekle, ben shader ayarı yapacağım.
Bullshit var da plugin olduğu için çalışmıyor. Mod olsaydı mesela çalışırdı. Çünkü daha önce denedik biz.
Şimdi nerede?
Hiç çalışmıyor mod çalışmıyor. Hayır hayır spawner bekleyeceğiz, oradan keseceğiz şeyleri. Spawner nerede var? Ya bulalım. Kendi acın, acındırmak için benim eşyalarım senin diyormuş. Evet. Aga be.
Eskiden eşyalar siliniyordu ya, artık tamam silinmiyor, sorun yok.
Eskiden eşyalar mı siliniyordu?
Evet.
Benim niye bundan haberim yok?
Allah Allah.
Bekle, spawner bulup size T P atmanızı söyleyeceğim. Buldum, T P atabilirsiniz. T P'liyim benim.
Hı. Bak, en hızlı temizlemenin <laughs> yolu bu. Çekil oradan.
Ya Kristal P P olmaz olmaz. Hayır, spawner craft, spawn, spawner craft.
Kırılmaz.
Anne. Canım annem çık artık çık.
Bir şey söyleyeceğim. Bütün yayın duydu seni. Değil mi? X, X-ray diyenler. Ne oluyor oğlum?
Gel. Bir şey bana saldırıyor. Hayır. Ya şu silver fish'lerden nefret ediyorum.
<laughs> Oyunum dondu. Her şey aynı anda olunca oyun çok dondu. Bu sefer gerçekten öldüm. Her
Tekrar sınama iksiri iç. Gel tekrar gel ve tekrar sınama iksiri iç. Neyse işte. Ülke A beşi işte gel ve tekrar.
Bura nere? Envanterim çok dolu. Zırhım yok, zırhım.
Abi.
Zırhım gitmiş. Ben game mode'a geçeceğim ya.
Bak koydum da.
Birazcık hilecik yapsam sorun olmaz herhalde.
Olur. Game mode niye geçiyorsun? Türk iş Oğuz.
Ne diyor Allah.
Her zaman saygılı ve e, şeyliyiz.
Ben şu yayına bir bakacağım. Oo, hile yaptım.
Saygılı ve sevgiliyiz her zaman.
seksen sekiz abone olmuşum bir de.
Bunlar birbirine girdi. Bunlar birbirine geldi, girdi. Ha ok mu öyle mi olmuş? Ben ben de ok. Gel bak gel. Ok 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 ok. O. O. Benim o zaman harbi sinir bozuyor şu an. İskeletin önüne geçti.
Adamı yanlışlıkla öldürdüm.
Öleceğim. Öleceğim, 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 Ne yapıyorsun?
Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor?
Hile mi lan bu? Ya bir dakika yapma yapma yapma, ne yapıyorsun? Yapma.
Ben yapmıyorum, sen yapıyorsun.
Benim niye her geçtiğim yer? Ya yapma ya. Bana ne yaptın yine?
Sen hile açtın.
Bana ne yaptın yine ya? Birisi bana efekt verdi. Efekt var şu an sağ üstte.
Ne efekti?
İşte sıkıntı yok.
Adam yanlışlıkla hile açtı. <laughs> Yanlışlıkla.
Hile açmadım. Süt içti. Hile süt içtim ya. Birisi bana efekt verdi.
Hayır. Bak ne yaptım biliyor musun? Şimdi sende Wars var ya.
Bana kim efekt verdi? Cevap versin.
Bak M tuşuna bastın ya şimdi sen.
Ha. Şu an hile yok bende.
Ya da N tuşuna bastın, ondan oldu.
Ne?
Senden kaynaklı.
Ne tuşuna mı bastın? Ha evet.
Evet, onu bir de sen game mode'tasın ya şimdi.
Ben de hi-
Hile üstüne hile de açıyorsun.
hile açmıyorum ben.
Tamam, nokta der misin nokta?
Al.
De. <laughs> Normal de normal.
Ya, harbi hile değilim. Canım arkadaşım. Ben hile olabilirim ama hilelerin hiçbiri açık değil. İstersen ekran fotoğrafı atayım.
<laughs> Adam hileyle hile açıyor ya.
Ya.
Ayıp.
Ya. Hiçbir zaman X'e açmadım ayrıca. X'e açan, açıyor diyenleri banlayacağım. Ha o o bug oldu bak. Bir dakika, şey çıkmış olması gerekiyor şu an. Nerede? Anahtarın anahtarın çıkmış olması gerekiyor şu an. Yok, bal var sadece. Vurma oğlum, vurma. Ben yaşlı bir şey yok mu ettim?
Hileci.
Bir açıyor diyenleri banlıyorum. Senin yayını izleyen yok. Hiç kimse görmemiş. Tamam, sadece piksel biliyor şu an. Vurma oğlum. Vurma vurma, setim kırılacak. Vurma vurma. Vurma, setim kırılacak. İlla şunu istiyorsunuz yani. O.
Gel buraya.
Sen gel sen gel. Setim kırılacak bu arada. Senin yüzünden Ya vurma vurma. Senin kırılmayı kıracağım.
Kırılmayı kıracağım.
Türk. Ya vurma artık, vurma, setim kırılacak ya. Kullanıyorum. Piksel, Piksel işbirliği gel. Gel direkt dövelim gel. İş, işbirliği gel. Gel gel. Bak. Sana neden set vereyim Piksel. Piksel sana neden set vereyim Piksel. Piksel gel işbirliği Piksel. Ya, ya Piksel öldü ya. Piksel işbirliği yapacak. Oy!
Ben nasıl öldüm ya?
Yes! Yes!